Adana Demirspor'umuzun Osijek'le oynadığı karşılaşmada e, medyada, basında, e, medya, basın tribünde konuşulan konulardan biriydi. E, Livakovic'in artık Fenerbahçe'ye gideceği yönünde. Bunu da söylemek istiyorum size.
Livakovic'in bonservisi kaç para?
Livakovic'in gel, e, gelmesi, ya yedi milyon şöyle sözleşmesinde on milyon euro veren, şey yedi milyon euro veren
Bir arkadaşım da Livakovic gel, gel, gelmeyecek diyor.
yedi milyon euro veren Fenerbahçe alır diyordu.
Menajer bir arkadaşım da Livakovic gelmeyecek. Kim gelecek o zaman oğlum? Kim gelmeyecek? Bir tane kaleci alacak Fenerbahçe. Kim gelecek o zaman? Yani Livakovic'in gelmeyeceğini söylüyorsan kim gelecek? Hadi söyle, yoksa ismini söyleyeceğim senin, hadi. Hadi çabuk.
Şimdi Sinan abi, Sevilla kalecisiz kaldı. Livakovic'i alma ihtimalleri var diyorlar. Yani Sevilla devreye girdi.
on milyon bonservisiymiş bu Livakovic.
yedi milyon euro.
on milyon yazıyor.
yedi milyon euro serbest kalış maddesi var. Menajer arkadaşımıza e, buradan söyleyelim.
Menajer, menajer arkadaş yanlış biliyorsun. Bak on milyon yazıyorsun.
Livakovic'in yedi milyon euro serbest kalış maddesi var.
yedi milyon serbest kalış maddesi varmış.
Hırvatistan basını da aynısını yazıyor. Yani Hırvatların söyledi.
Hırvatistan basında.
yedi milyon euro serbest kalır maddesi var.
Yani Navas nasıl?
Jesus Navas mı? İnanılmaz. otuz yedi yaşında, otuz sekiz yaşında mükemmel oynuyor ya. Hayır, kaleci, kaleci Keylor Navas'ı mı söylüyorsun?
Evet, kaleci Navas.
Keylor Navas harika bir kaleci. Fenerbahçe için mi?
O da olabilir diyorlar. Navas. Dur bakalım yazdı yine. Dur bakalım yazdı yine.
Bodrumspor'un ışıklandırması yok ama olayı şöyle incelemek lazım.
Fark etmez abi.
Saat beşte Bodrum'daki maçı oynatıyorsan eğer, ya Galatasaray maçında saat yirmide oynatabilirsin.
Burada da ceyranlar kesildi farz edelim ya. He? Rams stadında da o zaman diyelim ki şey ne o trafo patladı. Ertem.
Sinan abi, o menajer arkadaşı tebrik ediyorum.
Ne diye?
Navas haftaya geliyormuş.
Öyle mi?
Evet, çok özel, önemli birinden. Yani ciddi bir görüşme var. Navas'ı haftaya açıklıyoruz diyor.
Aferin. Navas dedin. Oğlum niye önceden söylemiyorsun?
Navas yazar mısınız?
Şş lan menajer.
Fenerbahçe e, Navas Livakovic'in bir adım önüne geçti diyelim.
Oğlum menajer niye önceden söylemiyorsun? Bize elli tane burada yazı yazıyorsun. Yok Livakovic gelmeyecek, o ölmeyecek.
Navas.
Navas daha ucuz ve mantıklı seçim falan.
Yo yo doğru doğru.
Açıklarım adını. Daha net konuş menajer. Yakışıklı menajer daha, daha net konuş.
Navas, Navas, hayır şöyle.
Adın geliyor biraz sonra.
Benim ağzımdan vermeyin.
Eğer buraya biraz daha bilgi vermezsen adın gelecek. Bütün Türkiye duyacak adını.